Evet. Şöyle gelirken tam böyle ortalıyoruz burayı. Şimdi biraz sağa doğru yanaş az bir şey. Az bir şey sağa doğru yanaş. Direksiyonu düzelt şimdi. Düzelt. Tamam, şimdi düzelt tekrar. Heh. Şimdi tam ortaladık burayı. Arabanın ön tarafını ikinci dubanın tam hizasına getiriyoruz. Böyle dümdüz gel. Tam hizasına getiriyorsun bunu. Tamam. Heh. Şimdi direksiyonu sağa sola doğru tam çevirip gireceğiz. Böyle bir seferde girmiş olacağız. Evet, sağa sola çarpmadan bir hamlede bu şekilde park etmiş olacağız. Şimdi düzeltme, şimdi düzeltme. Biraz biraz daha gel. Tamam, şimdi düzelt. Heh. Şimdi geri gel biraz. Gel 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 gel. Tamam. Parkımız çok nizami bir park oldu. Şöyle bakalım. Tam iki çizgi arasına girdik. Parkımız tamam oldu.